Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine aynı yazmamla fakat farklı bir oyayla karşınızdayım. Ee, sürekli bu yazmama modeller yapıyorum şu sıra. Çünkü e, en iyisini bulana kadar, yani daha güzelini bulana kadar en iyisi bu benim için. Ee, aslında sürekli dediğime bakmayın, şu anda bu yazmama üçüncü modelimi yapacağım. Yine aynı renkler, renklerimi hiç değiştirmeden sadece farklı modeller olarak gösteriyorum. Yazmamı da görüyorsunuz. Bu renk arkadaşlar. Yani kamerada gördüğünüz renk gerçeğinin aynısı. Hemen şöyle ip numaralarını söylemek istiyorum. Yazmamın renginde beş yüz on iki numara altın başak. beş yüz on iki numara ipi alıp bu yazmaya uydurabilirsiniz. Yazmalarda numara olmuyor bildiğim kadarıyla. Ee, oluyor aslında da yani ben şu anda onu bilmiyorum. Şöyle bir leylak ipim var. beş yüz elli iki numara. Bir de e, bu altın başak değil ama bunun aynısını altın başakta dört yüz altmış beş numara olarak bulabilirsiniz. Tığ olarak bu sefer yirmi iki numara bir tığ kullanacağım. E, ucu fazlasıyla ince. Bence yirmi bir numara kullanın. E, hatta ben de şimdi yirmi bir kullanabilirim ama yirmi ikiyi yeni aldığım için <laughs> onu kullanmak istiyorum. E, uçları epey fark ediyor bence. Kesinlikle yirmi bir numara daha iyidir diye düşünüyorum. yirmi iki çok çok ince. Evet, yazmamı iki zincirle tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Bakın, e, Cenk yazmaların yeni ürünlerinde, yani en son çıkan Cenk yazmalarda hiç delinme olmuyor. Eski Cenk yazmalarda, yani bundan bir dört beş sene öncekiler çok ince olduğu için deliniyordu. Bakın bunlar o kadar da ince değil. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim videolardan haber alırsınız. Evet, şöyle ipimi sabitleyerek yirmi bir numaramı aldım. Yani yirmi iki ile kim uğraşsın şimdi? Evet, şöyle yakınlaştırdım. İpimi tığıma sabitledim. Tığ battımın altından giriyorum bakın. Buraya ipimi sabitledim. Oyamız üç sırada oluşacak. Şimdi birinci sırasını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. bir, iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alarak sıkı bir şekilde çıktım farkındaysanız. Zincirlerim de sıkıydı, trabzanım da sıkı. Gevşek yapmıyorum. Gevşek yapıyorsanız sayılarınızı da ona göre değiştirin arkadaşlar. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kapattıktan sonra beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı aynı tığ battısına battım, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı tığ battısına batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki defa doladım. bir, iki, üçüncüye batıyorum. dört seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne. Bir de aynı tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. Evet, bu şekilde alt kısım ilerleyecek. Böyle devam edelim şimdi. Yazmamızın etrafı bu şekilde dolanılacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde bakın ilerlettim. Şimdi fıstıklarımı yapacağım. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. İlk yuvam boş kalacak. İkinci yuvamdan giriyorum. Yine yazmamızın ön yüzündeyiz. Evet, yazmamın ön yüzündeyim. Şöyle. İlk yuvayı boş bıraktık. İkinci yuvadan girdik. Sabitledim buraya. Büyük fıstıklar yapacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Parmağımla, parmağımın üzerine zincirimi koydum. İpimi çok minik uzattım. Zincirimin altından girip ipimi alıp dibinde bir zincir çekip hafif uzatıyorum. iki oldu. Fıstık yapacağız. üç, dört, ilmekleri tığımızda topluyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane bakın ilmek topladım. Şimdi bütün ilmeklerimi tığımdan çıkarıyorum. Bakın tığıma ilmek aldım. Hepsinin içinden tek seferde geçirdim. Aynı yuvanın içine batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Böyle büyük bir fıstık oldu. İplerimi kısaltıp arkadan doğru yaktım. Şimdi bir tane boş bırakıyoruz. Diğerine yine diğer rengimle fıstık yapacağım. İsterseniz böyle tek renkte çalışabilirsiniz fıstıkları. Ben bu yazmamda bu iki rengi kullandığım için böyle yine bununla devam etmeyi düşünüyorum. Evet bakın sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. İpimi hafif uzattım. Zincirimin altından giriyorum. Dibinde bir zincir çekip minik uzatıyorum. iki oldu. üç, dört, beş. Bakın parmaklarım hep sabit. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. yirmi tane yapıyorduk. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. İpimi doladım tığıma, hepsinin içinden tek seferde çıkıyorum. Aynı yuvamın içine giriyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum.
İplerimi de yakacağım şimdi. Bu şekilde devam ediyoruz. Aralarda hep bir tane boşluk kalıyor. Böyle devam edelim şimdi. Evet, bakın bu sıramızda böyle oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hep bir tane atlayarak yaptık. Şimdi son sıramıza geçiyoruz. Son sıramız bence, yani bana sorarsanız birazcık zahmetli ama zahmete değer diye düşünüyorum. Şöyle bakın, ipimi tığıma sabitliyorum. Yine yazmamızın ön yüzündeyiz. Şöyle ilk başta yapmadığımız o boşluğa batıyorum. Kapattım. Bakın buraya yani sabitledim. Burada sadece bir kere, bir kez dikkatli baktığınızda geri kalan her yere çorap söküğü gibi ilerleyecektir. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın yuvanın içine değil, yuvanın içine batarsak büyük oluyor. Burada sabitlediğimiz ilmeğin içine batıyorum. İlmeğe batıyorum yani. Sabitlediğim ilmeğime battım ve ikili bir trabzan yapacağım. Yani iki, iki alarak çıktım. Bakın burada minicik bir yuva oluştu. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. O oluşturmuş olduğum yuvanın içinden giriyorum ve yine bir tane ikili trabzan yapıyorum bakın. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım. Yapmış olduğum bir önceki yuvanın içinden giriyorum. Yine ikili bir trabzan yapıyorum. dört zincir, bir defa doladım. Yapmış olduğum bir önceki yuvadan giriyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımız ve zincirlerimiz olabildiğince sıkı olsun. Ve hepsini eşit büyüklükte yapmaya dikkat edelim ki ortaya çıkan görüntü de eşit olsun. Bakın hep aynı şeyi yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Bir defa dolayıp bir öncekine batıp trabzan yapıyorum. Bu işlemi sekiz, dokuz ya da on defa yapabilirsiniz. Şöyle biraz gerdirdim. Sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört zincir. Bir öncekine batıp trabzan yapıyorum.
dört zincir, bir defa dolayıp bir öncekine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Evet, dokuz tane yaptım. Video öncesinde denediğimde dokuz bana tam geldi arkadaşlar. Şöyle bakın. dokuz taneyi buraya kapatıyorum. Bir sonraki boşluğa, boş bıraktığımız yere. Kapattıktan sonra şöyle bir bakıyorum. Köprü, köprü yaptık yani köprü oyasının fıstıklı hali. dokuz tane iyi. Evet, şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım. Bakın dediğim gibi yuvanın içine batmıyorum. Yapmış olduğum sık iğnenin içine batıyorum ilk seferlik. Yuvaya batıp denerseniz çok büyük bir e, halka olacağını göreceksiniz zaten. iki oldu. Hep bir öncekine batıyoruz. Bence bu oyanın e, en zahmetli kısmı burası. Bana sorarsanız ağır <laughs> ilerliyor gibi. Ama eminim ki sıralı oya yapmayı sevenler oyanın en alt kısmıyla bu kısmını sevecektir diye düşünüyorum. Bana sorarsanız ben ortadaki fıstıklı bölümünü daha çok sevdim. Ben koparmalı oyaları daha çok, e, daha keyifle yapıyorum diyebilirim. Bu oyada da hem sıralı oya hem de koparmalı oya yapmış kadar olacaksınız arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyor. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz. Bir tane daha yapıyorum. dokuz. Şimdi buraya kapatıyorum. Şöyle elimle düzeltip yaptığımız iki taneyi göstermek istiyorum. Şöyle biraz da gerdiriyorum ben. Kamera arkasında devam edip sonra da oyamı ütüleyeceğim. Şimdi bir de bakacağım birkaç tane yaptıktan sonra. Eğer çok gergin duruyorsa on tane de yapılabilir bu halkalar. Bakın. Sanki bu biraz gergin durdu gibi. E, hatta söküp on tane e, yapacağım büyük ihtimal. Bakın çünkü gergin duruyor. Şöyle baktığınızda fıstığın hemen üstünde gibi ama birazcık şöyle havada olsa, bakın şu şekilde olsa daha güzel olur. O yüzden ben büyük ihtimal bunu söker şimdi on tane yaparım diye düşünüyorum. Evet, ben böyle devam edeyim.
Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oldu arkadaşlar. Yaparken sanki çok farklı gibi göründü ama, e, bu bildiğimiz köprü oyası. Daha önceden bunun içinde ne oluyordu hatırlamıyorum ama, e, fıstıklı görmedim diye hatırlıyorum. Yani bildiğimiz köprü oyasını bugün size sunmuş oldum. Çok güzel. E, normalde bunu çiçekli yazmaya yeşille yapıyorlar. Altı yeşil, üstü yeşil. Ben de böyle farklı bir renkle size göstermiş oldum. E, Burayı yaparken de söylediğim gibi dokuz tane yaptığımda bana az geldi. Sökeceğim demiştim. Evet, söktüm. Hepsini on tane ile yaptım. Bu, e, aşağıda yaptığınız tığlamayla da alakalı. Tamam, ben iki zincirle tığladım ama benim tığlamam biraz geniş arkadaşlar. Ona göre işte sayıları kendiniz belirleyeceksiniz. Çünkü kimsenin eli bir değil. Benim çektiğim iki zincirle sizin çektiğiniz iki zincir muhtemelen bir değildir. Bunda ipin kalınlığı, inceliği, aynı şekilde tığın kalınlığı, inceliği, e, tığlamada verdiğimiz sıklık hepsi fark ediyor. O yüzden kimsenin işçiliği bir, bir değil. Yani kendi sayılarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben burada öyle yaptım. Mühim olan buradan nasıl yapıldığını göstermekti. Göstermiş oldum. Bence çok güzel oldu. Ee, böyle bir oyayı yapmam bence çok zahmetli dedim ama inanın üst kısımları, e, çok seri bir şekilde ve çok düzgün ilerledi. Bu oyayı daha önceden de deneyip güzel yapamadığımı hatırlıyorum. Ama demek ki, e, insanın eli yaptıkça gelişiyor, değişiyor. Bu sefer güzel oldu. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi en başta şunları yapıyorduk arkadaşlar. Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş. Bunlar tek sayı halinde olmalı. Ben şimdi saydım. Ben on beş tane yapmışım. bir, iki, üç, dört. Eğer on dört tane yapsaydım, e, muhtemelen şimdi burada yazmayı bitirdiğinizde köprünün buraya bağlanması gerekiyor. Yani bu bağlantıya, ama burayı yapmazsam buraya bağlanmak zorunda kalacak. Yani, e, çift sayı değil tek sayı halinde yaparsanız muazzam olacaktır diye düşünüyorum. Buna da dikkat edelim. Keşke bunu da videonun başında söyleseydim. Ama eminim ki yapmaya niyetlenirseniz sonuna kadar izlersiniz. Püf noktasında bu şekilde söylemiş oldum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bana destek olmak isterseniz de bir yorum, bir beğeni hepinizden bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.